Herkese tekrar merhabalar. İlk videomuzu izlediyseniz şimdi ikinci videomuzda örgünün devamını anlatıyorum. Kaldığımız yerden hemen devam edelim. Şimdi şurada sekiz tane arttırma yapmış olduk. sekiz defa. Arka sıradayken haroşa yapacağım. Yani buraya şerit koyacağım. Düz olan yerlere isterseniz siz hiç koymadan, haroşa koymadan da dümdüz örebilirsiniz. Aynı şekilde devam edebilirsiniz. Ben biraz görüntüsü şirin olsun diye haroşa yapacağım. Şöyle.
Bakın şuraya kadar haroşa ördüm. Şuradaki sabit ilmeğimiz ters oluyor. Yine kol kısmına geldik. Burada ahududu modelimiz var. Bunu da düz yapıyoruz. iki düz, bir ters. Sonra burada düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Bakın şu sabit ilmek de ters olacak. Bundan sonra sıra sonuna kadar haroşa öreceğim ve ön yüze geçeceğim. Bakın modelimiz belirginleşti. Ön sırada hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Daha önce nasıl ördüysek aynı şekilde örüyoruz. Şu artırmaya geldim. Yine aynı şekilde artırmamı yapıyorum. Aradaki ilmeği örüp tekrar artırma yapıp tersleri ters, düzleri düz olarak öreceğim. Ön yüzde hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Şimdi yine arka sıraya geçtim. Buraya kadar haroşa ördüm. Burada şu artırmaya kadar geleceğiz. Bu arttırmayı da haroşa yapacağım. Aradaki sabit ilmeğim ters. Burada da her zamanki gibi şuraya ayak uyduracağız. İki düz varmış, önündeki ters olması gerekiyor. Sonra iki düz, bir ters. Sonrası düzse düz, tersse ters öreceğiz. Şöyle göstereyim, bakın ön yüzü de bu şekilde oluşuyor. İki tane haroşa sıram oluştu.
Ördük, buradaki de bir tane, burayı da örünce iki sıra olacak. Arka sırayı da biraz önceki gibi yapacağız. Sonra yüze geçeceğiz. Bakın haroşalar iki sıra oldu bu şekilde. Şimdiden çok güzel görünüyor. Şimdi e, bunu çok detaylı anlattım bilmeyenler için ama bilenler için bu kadar detaya gerek yok. Zaten kendilerince yaparlar. Mantığını biliyorlardır. Şimdi arka sıraya geçtim. İki sıra haroşamız olduğu için arka sırada artık haroşa yapmayacağız. Normalde arka sırada ters örüyorduk. O şekilde öreceğiz. Onu da biraz başlangıcını göstereyim. Şöyle. İlk yedi ilmeğimiz haroşa oluyor. Şöyle altı ve yedi. Sonraki ilmeklerimiz ters olacak. Artırma yaptığımız yere gelene kadar ters örüyoruz. Yani artık bir değişiklik yok. Daha önce ördüğümüz gibi öreceğiz. Bakın bu sabit ilmeğimize ters olacak. Yine ahududu yaptığımız yere geldik. Daha önce nasıl yapıyorsak yine o şekilde yapıyoruz. Farklı bir işlem yok. Bu şekilde örmeye devam edebiliriz. Bakın ben bu şekilde ilerledim. Şöyle iki sıra haroşa yapmıştık. Şu arada yedi tane haroşa sırası var. Sonra iki sıra daha yaptım. yedi tane haroşa sırası var. Tekrar böyle haroşa yapacağım. Burada iki sıra koymuştuk. Artık dört sıra koyacağım ve kollarını bitireceğim. Gövde kısmına geçeceğim. Aynı zamanda şuradan sayarak yirmi sıra olduğunda bir tane daha ilik koyuyoruz. Bu şekilde ahududularımız da çok belirgin oldu. İlmeklerde şişe sığmaz hale geldi. Şöyle tek tarafını gösterebiliyorum. Şimdi normalde ahududuları yaparken toparlayıp şurada yenisini açıyorduk. Burada artık yenisini açmayacağız. İlmeklerimizi azaltacağız ve bitireceğiz. Şöyle ahududularımız yine şurada beş sıra olmuştu. Bunları toparlıyoruz. Şurada tekrar artırma yapmıyoruz. Burayı normal düz ilmek olarak öreceğiz. Birkaç tanesini de göstereyim.
Şöyle beş tane ilmeği alıyorum. Şöyle ördüm. İki tane ters var. Bunu da örüyorum. Normalde şurada tekrar ahududu başladık. Bunu yapmıyorum artık, düz ördüm. İki tersi ördüm. Şöyle ahududuları beş ilmek aldım. Böyle kapattım. İki ters, bir düz, iki ters ve bakın şu şekilde olacak. Artık hepsini haroşa öreceğiz ve kolu tamamlayacağız. Bu şekilde bu sırayı yapalım. Yine burada artırmalarımıza devam edeceğiz. Bu şekilde örelim. Bakın sıra sonuna geldim. Ahududular bu şekilde oldu. Şimdi arka sıradayım. Şu yedi ilmek haroşam var, onu ördüm. Artık bu sırayı sonuna kadar haroşa öreceğim. dört sıra haroşa olacak. Bu şekilde devam edeceğiz. Şöyle bakın. Ön yüzden bakarsak haroşalar başladı. Sadece şurada arttırma yerlerindeki sabit tek ilmek vardı. Onu yine arka sıradayken ters öreceğiz. O ilmeği şaşırmayalım. Şöyle görüntüsü, çünkü baştan sona düz olduğu için arkada ters örüyoruz. Onun dışındaki bütün ilmeklerimiz haroşa olacak. Ön yüzde ve arka yüzde aynı şekilde dört sıra haroşa yapıyoruz. Artırmalarımıza da devam ediyoruz. Bu şekilde öreceğiz. dört sıra haroşa ördük. Şimdi şu şekilde bir görüntüsü oluştu. Şuraya kadar ördüm. Yani şu başlangıçtan. Şimdi şu kol yerine artık bitireceğiz burayı ve kolu tamamlamış olacağız. Gövde kısmını örmeye geçeceğiz. Onu da şöyle yapıyoruz. Bakın şu arttırmaya ne kadar örmüştüm. Art, şu haroşalarda da arttırmaya devam ettim. Şöyle. Şimdi şu ortadaki sabit ilmeğimiz vardı. Bunu da örüyorum bir tane. Sonra şurada iki ilmeği birlikte alacağız. Çıkan ilmeği karşıya takacağız. İki ilmeği birlikte örüp çıkan ilmeği karşıya. Şöyle, yani bitirme işlemi yapıyoruz buraya.
Şu şekilde bakın. Şurayı bitiriyoruz. Burayı şuradaki şu aranın hepsini bu şekilde yapacağız. Bütün ilmekleri şuradaki ilmeğe gelene kadar böyle yapalım burayı. Bakın bu arayı söylediğim şekilde yaptım. Şuraya kadar geldim. Bakın şu ilmeği de şöyle yapayım. Şu şekilde artık burayı haroşa öreceğim. Şu arası da şöyle şu ay çıktı. Şu an ayrık duruyor. Bir dahaki sırada burası da ördükçe birleşecek. Bakın kol şu şekilde oldu. Şimdi sırt kısmındayım. Burayı haroşa öreceğim. Şuradaki artırma yaptığımız yere kadar normal düz örelim haroşa. Bu sırt kısmını da ördüm. Yine kol kısmına geldik. Bakın şuradaki sabit ilmeği ördüm. Bundan sonrasını yine şöyle iki ilmeği birlikte aldım. Çıkan ilmeği karşıya takıyorum. Tekrar ikisini birlikte alıp çıkan ilmeği karşıya takıyorum. Bu kol kısmını da bu şekilde yapacağım. Artırma ilmeklerine gelene kadar bu şekilde yapıyorum. Bakın şöyle bu şekilde yapalım. Buradaki kol kısmını da bu şekilde yaptım. Şimdi şurayı sıra sonuna kadar öreceğim. Haroşa bu şekilde örüyorum. Şimdi arka yüzdeyim. Şu yedi tane baştaki haroşa ilmeğini ördüm. Şimdi bu sırada artık ters örgüye geçiyoruz. Haroşalar bittiği için arka sırada da olduğumuz için ters yapacağız. İpimiz içeride, şu şekilde örgümüzü örüyoruz. Bundan sonrası biraz daha kolay olacak. Çünkü kol ilmeklerimiz artık bittiği için ilmek sayımız azaldı.
Bakın şu son ilmekleri de biraz daha sıkı yapalım. Şöyle. Şimdi buradakini de aynı şekilde devam edeceğiz örmeye. Şöyle direkt bu ilmeği de alıp ters örüyoruz ama biraz sıkıştıralım, şöyle sıkı olsun. Tam birleşme yeri olacağı için. Bakın şöyle. Direkt birleşti. Bu şekilde örüyoruz. Bakın. Şöyle önden görüntüsü de şöyle. Çok şirin bir görüntüsü oldu. Artık kolumuzu yaptık. Böyle. Diğer tarafı da aynı şekilde birleştireceğiz. Sonra ön yüze geçeceğiz. Bakın yeleğimiz bu şekilde şeklini almaya başladı. Kolları böyle. Gayet güzel, örgüsü de düzgün oldu. Şimdi ön yüzdeyiz. Bakın burada. Baştaki yedi ilmek haroşa öreceğiz. Aralar düz olacak. Böyle bu şekilde örüyoruz. Farklı bir işlem yok. Artık çok basitleşti.
İkinci videomuz da bu kadardı. Buraya kadar ördükten sonra üçüncü videoda devamını anlatacağım. Kolları ayırdıktan sonra da düz örgü yaptığımızda görüntüsü bu şekilde oluyor. Şimdilik bu kadar.